Ben yüzdüm, tamam mı baba?
Hastaneden istifa ettim.
Aferin.
Üzüldüm.
Ben de senin babanla olanlara üzüldüm.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz.
O zaman hadi gel. Gel birlikte üzülelim.
Diyar, benim hayatım bu aralar çok karışık. Bir ilişkiden yeni çıktım. Seninle her şey çok çabuk gelişti. Ben sana şu anda iyi gelemem.
Bugün ev kuracağım.
Ben kendime bile iyi gelemiyorum.
İlk korunma testi.
Bana iyi gelmek gibi bir görevin yok Ada.
Arkadaşlar korunacağız. Bir tane bundan alacağım.
Dün ben sana en zayıf yerimi gösterdim. Sırf bu yüzden kaçıp gitmek istiyorsan sen bilirsin.
Bir tane altın kılıç.
Ama bence bu bir bahane.
Çok yorulacağım
Bahane.
Tıpkı o kafaya taktığın konular gibi.
her şeyi alacağım.
Ailemiz, köklerimiz, geçmişimiz. Gerçeklerden kaçmak için sürekli bahaneler uyduruyoruz. Hissettiğimiz ya da hissetmediğimiz şeylerin sorumluluğunu almamak için sürekli sürekli bahaneler uyduruyoruz. Olay bundan ibaret.
Peki benim bahanem neymiş?
Ben sana aşık oldum Ada. Buna karşılık vermek istemiyorsan sen bilirsin. Başka başka şeyler söylemene gerek yok.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Peki sence biraz iddialı değil mi? 3 gündür tanıdığım birine ben sana aşık oldum demek.
Boş versene Ada. Belki bu da benim bahanemdir.
Anne, gidiyor musun? Senin kararın belli kızım. Ben babana yalan söyleyemem, gitmek zorundayım. Ben başka türlüsünü yapamam anne. Onu öyle ortada bırakamam. Ona bir şans daha vermek zorundayım. Lütfen sen beni anlamaya çalış.
Arkadaşlar geldim.
Beni kendinden mahrum bırakma. Benim sana da babama da çok ihtiyacım var. Sen çok güçlü bir kadınsın Zehra. Hiçbirimize ihtiyacın yok.
Kapat. Ev eşyaları.
Sen hep kendi bildiğini yaptın. Kim ne derse desin burnunun dikine gittin. Belki benim de senden bunu öğrenmem gerek ha? Ne dersin? Bu yaştan sonra becerebilir miyim sence? Evet. Ben neyi fark ettim biliyor musun? Ben kocamı sevmeyi senden öğrenmişim.
Ben biliyorum.
O Erdem Var ya o Erdem. İnşallah bizi haksız çıkartır. Senin hak ettiğin gibi biri olduğunu seni hak eder. İnşallah. Kendine iyi bak. Torunlarıma iyi bak. Tamam.
Camdan ev mi yapacağım? Camdan ev mi yapacağım?
Teşekkürler. Sağ ol.
Bence camdan ev yapmayayım. Camdan ev yapmayayım.
Hadi görüşürüz anne. Görüşürüz yavrum. Sütünü 3 saat sonra vereceksin. Eğer olur da acıkırsa daha önceden de verebilirsin. Ben bezini değiştirdim ama her an tetikte olmalısın. Kakasını altına yapabilir. Eğer kakasını altına yaparsa mutlaka sabunlu suyla yıkayacaksın. Pişik kremi orada. Mutlaka pişik kremini poposuna sür. Bu arada bezler de dolabın üstünde. Sarp'ın yaz okulu saat 2'de başlıyor. Geç kalma, tenis raketini de asla unutma.
Sen nereye gidiyorsun?
Erdem bana bak. Sen şu an eve baba olarak döndün. Henüz koca olarak dönmedin, bana nereye diye soramazsın. Free babysitter'sın, yerini bil.
<laughs> Tamam. Nasıl emredersiniz Leyla Hanım?
Ben çıkıyorum. Çocuklarla ilgili bir şey sormak istersen 7/24 beni arayabilirsin. Çocuklarıma çok iyi bak.
Şey,
Hadi bye.
Bye.
Şimdi peri beni ürkütüyor. Peri ürkütüyor. Dayanamıyorum. Peri mi dedi? Evet. Yayın perileri geldi şu an.
Ay ya hayır Leyla ya, ne olur.
Evet ya. Ay kızlar bunu yapmam lazım. Tutamıyorum kendimi.
Leyla ne olur gidelim.
Hayır.
Hadi ne olur bak hepimiz ya.
Gidemem. Ay ben sizin için her şeyi yapıyorum. Yardım edin.
Ay ne yapıyorsun bizim için?
Ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın bizim için?
Kaldırın beni yukarıya. Ay çıkamıyorum.
Nasıl yani?
İttir. El atın.
Bir de ağırlaştı.
El at bana.
Bir de ay çoluğum var çocuğum var.
Bana bir el at. Süper starınız geri döndü canlarım.
Süperstar.
Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Gebelikti, doğumdu derken çok uzun bir ara verdim. Farkındayım ama bu açığı kapatacağım, merak etmeyin. Çok büyük heyecanlar içerisindeyim. Yeni bir restoran açılışı ve best friendlerimle. Bizi çek. Ay
Ya yapma Leyla ya.
Ay suratlara bak. Suratlar beş karış. Bakın şimdi bunları nasıl eğlendiriyorum ben. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Değil Leyla gidelim.
Leyla gidelim.
Ne olur.
Hazır mısınız? Yok artık. Ben kendime bak. Ödüm koptu ya.
Leyla ne oldu?
Leyla
Gidelim mi?
Ne oldu canlı Leyla. Leyla. Al. Al. Dans. Renk. Şans. Kendinize gelin, gidiyoruz. Beraberiz. Forever and ever.
Hadi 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 yürü. Pozlara bak.
Ebru'cum söyler misin? Niye buraya getirdin bizi apar topar? Açılıştan önce rakibimi tanımam lazım. Aşk böceğim. Biliyorsun kızlar, burası buranın en popüler mekanı. Ama şimdilik. Şimdilik. Bizde çeşit daha fazla. Pico Rico sağ olsun canım benim çok çalıştı. Çok çalışır. Ama salatalarda galiba birazcık geri kaldı. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Bize mezelerden ortaya tadımlık biraz, ay, hepsini alalım. Hepsini alalım.
Hepsi nasıl hepsi ya?
Evet.
Nasıl yiyeceksiniz? Ben yemeyeceğim zaten.
Neden? Aa, ne yemiyorsun?
Tokum.
Nasıl toksun ya? Sabahtan beri nasıl toksun?
Tokum işte.
Sürekli kilo veriyorsun. Bir şey yemiyorsun. Yediğini görmüyorum yani ben.
Daha önce de duyduğunuz üzere tatlım o sevişmekten oluyor. Rekor kaydı. Ondan zayıfladım.
Ay Allah. Bak
<laughs> Maşallah formumuzdayız yani.
Aman aman maşallah. Ay Allah'ın darısı benim başıma. Ama önce Erdem'in hizaya gelmesi lazım. Şu anda benden ona ne köy olur ne kasaba. Haklısın. Bu kadar eminim.
Oh la la Ada, bu seninki değil mi?
Ne Ay, ay Allah'ım ya. Ay çok çıtır. Ama liseli demem. En fazla üniversiteli.
Ya tamam. Ne olur. Satar mısın? Ki sizin yüzünden.
Ay benim yüzümden çünkü hep suçlu benim.
Surat Allah'ım Allah aşkına ada bilmiyoruz sanki.
Hep ben sorun çıkartıyorum. Meğer
Hadi kalk git.
senin suratın o yüzden çarşamba pazarına dönmüş ha?
Yapalım.
Kızım ben de senin de hastaneye üzüldüğünü falan zannediyorum.
Hadi kalk gel anlamadım.
Çağır, ya ne olur.
Çağır,
Şuraya çağır. Ay bir yakından görelim Allah aşkına tamam. Hadi ama sessiz ol tamam. Çağır.
Ya hayır, gelsin.
Hayır çağır. Şuraya gelsin. Şuraya gelsin, gelsin diye.
Affedersin. Zor bir anında yanında olamadım. Birkaç gün sonra gideceksin diye korktum. Belki de bana hissettirdiklerinden korktum. Özür dilerim.
Ben de seni kıracak şeyler söylediysem.
Bir kısmında haklıydım. Ama sadece bir kısmında.
Seni gördüğüme sevindim Ada.
Ben de seni gördüğüme sevindim. Sen çalış. Akşama görüşürüz.
Halimize bak. Yani kendimizi affettireceğiz diye yaptığımız işlere bak. İşte sen. Ah!
Manga Hagi Hagi Mami Long Legs gitmemiş.
Allah tövbe tövbe. Çamur oldu. Allah kahretsin. Bu ne ya? Geldim kızım. Geldim abi, geldim aşkım geldim. Süper baban yetişti canım. Aşkım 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 aşkım. Ne oldu ya sen? Sen niye ağlıyorsun? Sen niye ağlıyorsun? Aşkım aşkım aşkım. Şuraya bak.
Evet, o da mı geldi?
Çocuk küçük bir halka. Leyla. Baban ne diyor bu duruma, hiç konuşmadık. Var etmesin.
Hiçbir şey söylemedi. Tek bir kelime bile etmedi.
Hiçbir şey. Sen yine de beni seçtin öyle mi? Annesi.
Hayır hayır ver. Ver.
Ya
Ben koltukta yatıracağım.
Çok,
İyi geceler.
İyi geceler.
Babamız terk ederse geldiği zaman böyle olur. Ama anne terk ederse de. Orada konuşuyor.
Hmm.
Buenos dias. La Isla Bonita. Günaydın.
Konuşuyor değil mi? Arada şöyle konuşuyor.
Benim bugün bir işim var. Sen ne yapacaksın?
Ben de bugün babamı göreceğim. Saçma sapan teknik bir işimiz var. Boş.
Anne bizim de babam görüşürüz.
İyi.
Bakalım
Belki biraz konuşuruz sonra.
Ben de.
Seninle konuşmayı tercih ederim. Şimdi ya.
Hı.
Sen hiç sabah dansı yaptın mı?
Neden?
Sen hiç sabah dansı yapmıyor musun?
<laughs> Sevişti.
Nereye gideceksin bugün?
Bisikletle.
Ben sana bırakayım.
Hı? Gerek yok. Bu spor yapmış oluyorum biraz.
Bu mu yapmış olursun?
Hı hı.
Yemek ihtiyacın yok ya.
Hı hı, tabii.
Görüşürüz.
Yok.
Öyle mi?
Ya. Günaydın dayı.
Günaydın.
Zaman Bey buralarda mı?
Hekime doğru git.
Tamam. Kolay gelsin.
Tamam, iyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Zaman Bey burada mı? Zeytinlikte. Zeytinlikte. Eyvallah.
Zaman Bey. Günaydın.
Günaydın.
Size birkaç gündür ulaşmaya çalışıyorum. Ulaşamadım. Merak ettim, iyi misiniz?
Biraz yorgundum, öyle dinlenmek istedim. Ne var ne yok?
Hastanede beni dinlemediler bile. Ya hastane ya orası dediler. Ben de istifa ettim.
İstifa mı ettin?
Hı hı. Evet. İstifa ettim.
Ne yapacaksın şimdi?
Çalışmalara ağırlık veririm diye düşündüm. Belki yurt dışında bir eğitime falan katılırım. Aslında vaktiniz varsa bunu konuşmak için geldim sizinle. Diyar?
Ada. Siz tanışıyor musunuz?
Ne işin var burada?
Anne. Anne, Aslı ablamı çıkabilir miyim?
Konuşmadığın baban Zaman Bey mi? Kendi suyumuz durulmadan başkalarının sularına dalamazdık.
Evrak işlerini hallet. Ada!
Diğer